Evet, şimdi bir hastamız gebe geldi. Tüp bebek yaptırmıştı geçen yıl. Tüp bebekte 3 tane yumurtası vardı. 3 yumurtası da boş çıkmıştı. Sonrasında bize geldi. Dediler ki senin yumurta rezervin çok az. Artık olmaz. Değerlerin çok kötü. 3 tane de yumurtan boş çıktı. Bizim tedavimiz sonrasında hastamız doğal yolla gebe kaldı. Şükürler olsun, bir arayalım bakalım. Evet. Gözümüz aydın.
Teşekkürler, sağ olun.
Şükürler olsun. Vallahi muhteşem bir değer.
Değil mi? Evet.
En güzeli şey yani doğal yolla gebe kalmış olman.
Kesinlikle öyle doktor bey. Aynen. Hiç yani beklemiyordum öyle bir şey ama doğal yolla oldu.
Aynen öyle. Ve en önemlisi yani biliyorsun tüp bebekte yumurtan çıkmamıştı.
Hı hı, evet doğru.
Ve boş çıkmıştı. Hani her şey böyle kötüydü falan filan derken yumurtaların da çok güzel gelişti ve kendi kendine doğal yolla gebe kaldın. Muhteşem. Çok tebrik ediyorum seni.
Evet, çok teşekkür ederim.
Harika bir sonuç.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sizlerin sayesinde iyi oldu hakikaten.
Evet.
Emekleriniz için çok teşekkür ederiz yani. Sağ olun doktor bey. Çok da mutluyuz.
Ne güzel ne güzel valla. En sonunda inşallah bakalım. Bundan sonraki aşamada da devam edeceğiz.
Evet.
Aynen. Her şeye devam edeceğiz. Ben senden ricam ikinci testi vermen.
Hı hı.
İkinci testi ver. Onun sonucunu bir görelim. Ondan sonraki aşamada da planlamayı yapacağız zaten.
Evet. Yani evet, şu an bugün ben doktora gittim, kadın doğum doktoruna. Bugün tekrardan bir kan testi verdim. Akşamüstü çıkacak dediler. Bir de doktor hanım şey dedi, hani 120 ve üzeri çıkıyorsa tamam, kesin sağlıklı bir gebeliktir demektir dedi yani.
Harika. Harika. Bunların hepsine göre görüşeceğiz inşallah.
Aynen, ben tekrardan sizleri bilgilendiririm. Çok teşekkür ediyorum <laughs> tekrardan.
Tamam, ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.